Evet, buraya gelsin.
İstanbul, İstanbul.
Yok, ekibi geçirmeye
İstanbul, bu şeyden gideceksin.
Gel Begüm. İki kişi var burada. Gel.
Peki diğerleri? Çantalar. Arkadaşlar diğer arabaya
Bu tarafta.
Burada, burada. Liderinize uyun. Başınızda kim varsa ona uyun. Başka bir şey gerek yok. Hepinizin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
İnşallah hayırlısıyla gidin, hayırlısıyla gelin. Allah hepinize razı olsun. Yani hepiniz çok büyük bir gerçekten görev kabul ettiniz. Bunun daha fazla açıklanacak bir şey yok. Sözde de anlatacak bir şey yok. Yani anlatılacak bir şey yok. Bu sadece yaşanır. Başka bir şey gerek yok. İnşallah hayırlı haberlerle gelirsiniz. Peki. Tekrar Allah yar ve yardımcınız olsun.
Kayıt dışı olan.
Allah yolumuzu açık etsin.
Güle güle gidin ya.